Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte unutulmaz klanımızda capcanlı saldırılar gerçekleştireceğiz. 30-30 başlatmış olduğumuz bu klan savaşında son 1 saat 21 dakikanın içindeyiz arkadaşlar. Bugün sizlere süper okçulu tazı balon saldırıları gerçekleştireceğim. Saldırılarımız bittikten sonra klanımızdan da güzel saldırılardan bir iki tane paylaşım yapacağım. Bu şekilde bir videomuz olacaktır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kombinasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Tazı balondan oluşan bir ekibimiz var ve süper okçulardan da destek alacağız. Dilerseniz hangi ekipmanları kullanacağımızı sizlere bir göstereyim. Tazı balon saldırısı için tabii ki koruyucu için kullanacağımız ekipman Öfke Taşı ile birlikte arkadaşlar sonsuz büyük kitaptır. Bu ikisini kullanacağız koruyucuda. Kraliyetteki ekipmanı zaten değiştiremiyoruz. Kraliçe için kullanacağımız bir şifacı kuklası bulunmaktadır. Bu da hani barbar kralla kraliçeyi ayrı ayrı göndereceğim için arkadaşlar destek almak amaçlı. Kraliçe hemen ölmesin amaçlı bir ihtimalimizdir. Barbar kralda da şöyle bir durumumuz var. Can çalmayı kullanacaktım normal şartlarda. Fakat can çalmamız birinci seviyede gördüğünüz gibi. O yüzden deprem çizmeleriyle öfkeyi kullanacaktım. Fakat dev eldiven olmadan da olmayan bir barbar kral var. O yüzden dev eldiveni alıp şuradaki deprem çizmelerini iptal ediyorum. Deprem çizmelerini niye iptal ettim? Elimde bir tane süper duvar kırıcım var. Süper duvar kırıcı ile açacağım noktayı zaten iyi biliyorum. O yüzden de eldivenle birlikte Öfke ile Barbar Kral önden güzel bir tanklama yapacaktır. Bu şekilde bir ekipmanımız mevcuttur. Buyurun düzenimize bakalım. Rakibin 5.sine saldırı yapacağız. Düzenimize bir bakalım. Belediye binası merkezde bir düzenimiz var. Açıkçası baktığımızda kolay bir düzen olarak karşımıza çıkıyor. Yani süper okçulardan mükemmel verim alacağımız bir düzen olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki önemli konuşudur. şudur. koruyucuyla birlikte gönderirsek garanti bir ulaşım sağlarız. Ama bir tık riske girip tazıyla birlikte göndermeyi denersek ki onu yapacağız patlama ihtimalimiz var. İnşallah bir patlama yaşamayız arkadaşlar. Yani koruyucu özelliğini tazı balona saklamak istiyorum. Saklamasak da muhtemelen bir sıkıntı yaşanmaz ama yine de biz riskli bir saldırı yapalım istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bir hava savunması var. Buradaki bir de sıkıntı nedir? Belediye binasının yanında bir görünmezlik kulesi var. Bu görünmezlik kulesi belediye binasını görünmez yapacaktır. Bu noktada dikkat etmemiz gereken belediye binasının inebilmesi. Belediye binasını indiremezsek boom diye patlayabiliriz. Bir püskürtücümüz var. Ona birazcık dikkat etmemiz lazım. O yüzden biraz daha şu kara kışlanın yanındaki boşluktan atacağım arkadaşlar. Hemen şu inşaatçı kulübesi kartal topunun orada indirmeyi de planlıyorum. Taktiğimiz bu yönde. Saldırı butonuna bastım. Kombinasyonumuzda her şeyimiz hazır ve ben de saldırı butonuna basarak ilerlemek istiyorum. Arkadaşlar, dostlar, kardeşler şuradan önden bir tazı daha sonrasında bir Zeppelin de balon patlattım. Oo, güdümlüleri gördünüz mü nasıl yakalıyoruz? Şöyle hemen görünmezliği patlattım. İstediğim noktaya ulaştırdım. Evet arkadaşlar belediye binasına da vurmaya başladık. Tam istediğim nokta. Burada önemli olan görünmezlik kaçırmadan belediye binasını alabilmek. Görünmezlik devreye girdi. Şimdi dış taraftaki barbar kralı görünmez yaptım arkadaşlar ama o kadar çok savunma var ki süper okçular savunmaların hepsine sıktı. Bir de süper ejdere sıkmaya başladılar. Süper ejderle normal ejdere. Ama Mükemmel bir temizlik yaptık. Belediye binasının birazcık uzağında indirdiğimiz için maalesef güdümlüden kaynaklı. Belediye binasını indiremedik. Şimdi burada ön temizlik yapacağız. Dostlarım, şöyle bir sinsi atalım. Bu alana bir titan bırakalım istiyorum. Tazıyı da hızlıca halletmek gerek. Onun dışında belediye binasında en kötü tazı balonunu alırız. Hiç merak etmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi tazımızı da indirmiş bulunmaktayız. Kralımızı da şu noktadan gönderelim. Titan, kral, kraliçe buradan birazcık ilerlesine kadar. Biz tazı balonu nereden atsak ona bakıyorum. Püskürtücünün şöyle arkasından girişimiz gayet kıymetli olacaktır. Şu şekilde gönderelim ve koruyucumuzu da savaşa dahil edelim. Evet balonları birazcık yan yana göndermeye çalışıyorum. Bu noktada bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Hız büyüğümüz falan filan yok. O yüzden dikkat etmemiz gerek. Şöyle minyonlarımızdan da destek sağlayalım. Kraliyetimizi de gönderelim. Ana barbar kral gelmiş. Barbar Kral geldiği için de maalesef balonları bırakmıştı. Şimdi devreye girdi. Güzel. Şu noktada bir koruyucu özelliği basalım. Belediye binasının oradan ilerlemeye çalışıyoruz. Dış taraftan desteklerimizi atıyorum. Arkadan bir kelle avcısı. Belediye binasının orada bir kasırga yakalandık. Belediye binasını an itibariyle indirdik. Şu an çok daha rahat oldu. Kraliyet geliyor. Kraliçe geliyor. Şöyle bir kraliyet özelliği basalım. Rakip kraliçeye kelle avcımız güzel işlev verdi. Kraliçemiz monoliti alacaktır. Şu noktadan 2 minyon gönderelim. Sağ tarafa atamadım. Evet orayı da temizliyoruz. Barbar kralın özelliği hayırlı uğurlu olsun. Barbar kral için bir süper duvar kırıcı gönderimi sağlıyorum. Sinsilerle bir destek verdim. Sağ tarafı kırdık. Barbar kral oraya geldi. Kraliçemizin özelliğini bastık. Şifacı kuklası devreye girdi. Görmüş olduğunuz gibi belediye binasını indiremedik ama o kadar güzel ağır savunmaları aldık ki Tazı balonu da güzel yönlendirdik. Kraliyeti de güzel yönlendirdik. Açıkçası 3 yıldızı hak ettik diye düşünüyorum. Başarılı bir saldırıydı. Zaten dediğim gibi düzen kolaydı aslında da. Süper okçularla belediye alsam her şey çok daha rahattı. Güdümlüler geldi. Adam orayı bilerek tuzaklamış. 3 tane güdümlü çıktı. 2 tanesini tazı tankladı. Bir tanesi zeplin'e geldi. Diğerinde de savunmalar vurunca artık hemen görünmezliği attım. Zaten otomatikman indi. Evet birin savaşımız başarılı. Buyurun devam edelim. Şimdi de rakibin 9.sına saldırı gerçekleştireceğiz. Zaten ilk 8 köy fullenmiş durumda. 9'un hemen düzenine bakalım arkadaşlar. 9'un düzeni belediye binasının yanında ağır savunmaların hepsi var neredeyse. Burayı güzel bir temizleyeceğiz. Hiç merak etmeyiniz. Şimdi şöyle bastığımızda gördüğünüz gibi bir boşluk var. Bu boşluktan bir tane asker göndereceğim. Zehir kulesini aktif edeceğim. Sonra sinsi goblin göndereceğim. Belediye binasının yanındaki görünmezliği aktif etmek çabasındayım. Tabi ilk atmış olduğumuz sinsi goblin buradaki kareksir sondasına gidecek. Daha sonrasında da belediye binasına gidecek şekilde atacağız. Belediye binasının görünmezliğini de aktif edince şu kaya saçarla monolit arasında ne olur ne olmaz bir tuzak var mıdır? Orayı da aktif etmemiz gerekiyor. Tabi aktif edemezsek de çok dert olmayacak. Şu barbar kralın orada bir süper okçu indirimi sağlamak istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da buranın temizliğine göre tazı balonun ilerleyişini sağlayacağız. Zaten baktığınızda da iki tane tekli cehennem kulesi var. Bu tekli cehennem kuleleri bizim için baya büyük bir avantaj. Tazı balonda işimize yarıyor. Bu doğrultuda ilk olarak bir sol tarafı temizleyip daha sonrasında savaşın gidişatını kontrol ederiz diye düşünüyorum. Evet her şeyimiz hazır dostlar. Eksik gidik yoktur. Saldırı butonuna basıyorum ve saldırıma geçiyorum. Şimdi sol tarafa gelelim. Evet buradan bir tane balon atalım. Ve buradaki görünmezliği aktif edemedik tabii ki ilk etapta. İki balon atalım. Zehiri aktif etmeye çalışıyorum. Abicim daha ne atacağız kardeşim ya. Şuradan bir sinsi atayım tamam. D bombayı bir ayıkladık. Şuradan bir kare eksir sondasını alalım. Haydi alalım. Alamadık. Bir tane daha gönderiyorum. Şu an işler sıkıntılı. Merak etmeyin, halledeceğiz arkadaşlar. Bu arada evet kasırgayı çıkarttık. Şimdi bir tane daha gönderiyorum. Anam kasırga varken de atmasın? Abi taze atacağım ya. Zehir kulesi aktif olsun. Yani aktif olmadığı sürece çünkü beni çıldırtacak. Şimdi yavaştan savaşımızı başlatıyoruz. Bir balon, hemen bir zeplin. Şurada indirdik abicim. Klon öfke. Buradan bir temizlik işlemi başlasın. Belediyenin görünmezliği devreye girsin abi hiç problem değil. Etraftaki savunmaları indirelim. Zaten belediyenin ağzındayız. O belediye her türlü inecek. Tamam birazcık bizi acı çektirdi sadece ama onun dışında da bir problem yaşanmadı. Biz istediğimiz temizliği halletmiş olduk. Şuradan Tesla'ların oradan başlangıç yapıyorum Kraliçemle. Kraliçem'in temizliğinden sonra bir barbar kral gelirse onu da temizleriz. Gelmezse de diğer şeyleri temizleriz. Çok dert değil yani. Evet, devam et Barbar Kralı göndereceğim şimdi. İlerle kraliçe. Yani oraya gitmeseydin daha iyiydi. En azından barbar kralla uğraşmazdık ama sıkıntı yok. Demek ki buradan buraya geleceğiz. Şuradan hemen kahramanlarımıza bir yol açmamız başlasın o zaman. Şöyle bir Barbar Kral ve daha sonrasında bir Titan gönderimi sağlıyorum. Şuradan kraliyet şampiyonumu gönderdim dostlar. Rakip Barbar Kral şurada kraliçe var. Şurayı bir donduralım. Kraliyet rahat hareket etsin. Barbar kralın özelliği gelsin derken yavaştan tazı balonu devreye sokuyorum. Kraliyeti de oradan birleştireceğim. Hiç merak etmeyiniz. Kalan kraliyet de merkezdeymiş zaten. Şöyle arkayı da bir temizleyelim. Hemen bir tazı daha gönderdim. Şimdilik balonlarımı da şuradan gönderiyorum ve birazdan koruyucu özelliği basacağım. Şu son kelleyi de attık. Ve daha sonrasında koruyucuyu bastık. Öndeki balonları da alabilseydim çok daha güzel olacaktı ama öndeki balonları almayı başaramadım. Rakip kraliyeti indiriyoruz. Şimdi kraliyet şampiyonumuz da devreye girdi. Evet balonlarla birlikte güzel bir ilerleyişimiz var. Sağ tarafa göndermiş olduğum balonları birazcık aceleci gönderdim. Az biraz daha bekleyebilirdim. Arkada çünkü çok fazla savunma var. Alırsa bu köyü kraliyet alacak diye düşünüyorum. Kraliçemiz de var, barbar kralımız da var. Köyde doğru düzgün am şam da savunma kalmadı baktığımız etapta. Kraliyet devreye girmeye çalışıyor arkadaşlar. Şu başlangıçta çok fazla süre kaybımız oldu. O birazcık can sıkıcı. Titan geliyor, kraliçe geliyor. Ama galiba köyü üçleyemeyeceğiz ya. Evet köyü üçleyemeyeceğiz. Süreden bir patlama yaşıyoruz. Barbar kral sol taraftaki X yayında alır. Ankamız var. Ama kraliçe, titan, Oradan koruyucuyla ile birlikte ilerleyecek de köyü üçleyecek de birazcık zor. Yani başlangıçta var ya uğraştırdı da uğraştırdı yine üçlerdik. Ama tazı balonu çok güzel atamadım. Yalan değil arkadaşlar. Koruyucuyu güzel attım ettim ama tazı balonu birazcık atamadık. Bundan kaynaklı bir üç yıldız alamadık. Ben düzene baktığımda net üçlerim diye bekliyordum açıkçası. Fakat bazı problemler yaşandı. Sağlık olsun diyorum. Evet ekibimizin savaşlarına bakalım. Gandalf'ın saldırısındayız. Orman biniciliği, kraliçe yürüyüşlü bir kombinasyon karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, balon ve zeplin ile başlangıcını yaptı. Bir adet öfkesini kullandı. Orada iki tane güdümlü çıktı. Ve kartal topu alma planı vardı tahminimce. Bunu başarılı yapacak mı? Bakalım. Evet, kartal topu iniyor ama arka taraftaki çoklu cehennem kulesini alamadı. İçerisinde yeti balon vardı zeplinin. Bu doğrultuda sadece kartal topu ve yanındaki bir tane savunmayı temizledi. Ama yine de kartal topunu aldı en azından savaşını şimdi başlatacak. Evet alt taraftan bir kraliçe yürüyüşü görüyoruz. Gandalf normalde tazı balon saldırısı gerçekleştiriyordu. Şimdi orman binicisine geçiş yapmış. Orman binicisi gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Onunla ilgili videolarımız da gelmeye devam edecek. Evet kraliçe yürüyüşünden bir temizlik görüyoruz. Köşeden giriş yaptı. Şimdi barbar kralla bir sol tarafın kesim işlemini gerçekleştiriyor. Barbar kralı ilerlerken kraliçe de ilerliyor. Bir adet kraliçesine görünmezlik büyüsü gönderdi. Barbar kralı da zehir kulesinden bir hedef geldi. Kraliçe şu an bomba kulesini alıyor. Barbar kralın özellik basıldı ve dev eldiven devreye girdi. Klan kalesinden çıkan ejder ve tazı var arkadaşlar. Bunların temizliğini kraliçe öfkeyle birlikte gerçekleştiriyor. Barbar kral yavaş yavaş ölmeye yakın derken orman binicilerini sahaya sürdü koruyucusunda bir öfke taşı görüyoruz. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte bir belediye binası alma çabası var. Ve bunu başaracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önü tertemiz. Koridor çok güzel açılmış bir noktada. Bu arada orman biniciler de mükemmel ilerliyor. O koridor da çok güzel. Kraliyet şampiyonu şu an ilerleyişini sürdürüyor orduyla birlikte. Barbar Kral ve monolit tarafında da bir koruyucu özelliği görüyoruz. Rakip Barbar Kral hızlı bir şekilde indirildi. O noktada etkili olan arkadaşlar kelle avcıları vardı. Merkeze gelen bir ordu görüyoruz. Kraliçe Belediye binasını indirdi. Hala yürüyor. Çoklu Cehennem Kulesi indi. Şimdi diğer Çoklu Cehennem Kulesi iniyor. Bu arada Kraliyet Şampiyonu'nda ruh tilkisi var ve ruh tilkisi de 10. seviye. Kraliçe yürüyüşü devam ediyor. Orman biniciler devam ediyor. Kraliyetin özelliği duruyor. Kraliçe'nin de özelliği duruyor. Arkada falan zaten savunma kalmadı. Kelle avcıları yavaş yavaş binalara yönelmeye başladı. Kraliyetin özelliği de az sonra basılacaktır basılmadı. Basılmadı. Kraliyet şampiyonunun da özelliğini basmadan fulleriz diye düşünüyor. Ama galiba süre yetmez. Muhtemelen kraliyetin özelliğini kullanmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü kraliçe yürüyüşü falan bekleme çabası oldu birazcık. Kraliçe şu an merkezdeki duvara ulaşmış durumda. Kraliyetin özelliğini bastı ve barbar kral altlarını alıp iksir deposunu temizliyor. Köyde bir şey kalmadı. Merkezdeki klan kalesine de koruyucu vurdu ve indirdi. Mükemmel bir saldırı gerçekleştirmiş Gandalf'ı tebrik ederiz. Şimdi de Şurat'ın saldırısındayız. Orman minicili yürüyüşlü bir saldırı var ama bu sefer Zeppelin içerisinde süper okçular mevcut. Balonlarla tanklatılıp Zeppelin gönderimi sağlanıyor. Bu noktadan belediye binası ve kartal topu alınması planlanmış gibi duruyor. Klonlar geldi, öfke atıldı, görünmezlik atıldı ve gördüğünüz etapta kartal topu indirildi. Belediye binasının olduğu nokta görünmez olduğu için süperokçular etraftaki X-Yaylarına salça olmaya başladılar ve buranın temizliğini de sağladılar. Şimdi belediye binası ve çoklu cehenneme döndüler. Gerçekten süperokçulardan mükemmel bir verim almış kendisi, tebrik ederiz. Arkadaki X-Yay'ı ve inşaatçı kulübesi de inmek üzere ve koridorda çok güzel oluşmuş farkındaysanız. Süperokçuların verimi bu köyün üçlenmesini çok rahat sağlamış diyebiliriz. Zaten duvarlar kapalı. Orman minicilerle duvarların açılıp ilerlenmesi de gayet kolay olacaktır. Keza savaş da başladı. Koruyucu şifacılarla birlikte gönderildi. Önden orman miniciler tanklıyor. Barbar kral da bu alanda. Koridoru ilerleyip takip edecekler. Gördüğünüz gibi tam bir U çekecekler arkadaşlar. Köydeki U'yu görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Barbar kral da ilerliyor bir adet dondurmasını bu noktada kullandı. Koruyucu özelliğini muhtemelen arkadaki zehir kulesinin orada kullanır diye tahmin ediyorum ama çok da emin değilim. Monolit tarafında kullanmayı tercih etmediği için arka tarafın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bir de Çoklu Cehennem ve Kaya Saçar tarafı da olabilir. İkisinden birinde muhtemelen kullanmıştır. Evet. Çoklu Cehennem zehrini orada kullanmayı tercih etti. Ordu ilerleyişini sürdürüyor. Orman miniciler koridoru takip ettiği sürece bütün duvarlar açılıyor arkadaşlar. Bu tarzdaki belediye binası merkezde düzenlerde bu kombinasyonun mükemmel iş yaptığını görüyoruz. Süper okçularla belediye binası tarafı temizlenip arka taraf temizlenirse orduyu direkt salın U şeklinde köyü üçleyip geçsin arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu da devrede. Kraliyette kazıcı varmış. Ruh tilkisi kullanılmamış. Galiba yükseltmededir diye tahmin ediyorum. Çoklu seken top ve Çoklu Okçu Kulesi'nin olduğu etaptayız şimdi. Çoklu Okçu Kulesi yavaş yavaş indiriliyor. Kazıcı bir dur dedi. Arkada da hiçbir şey kalmadı. Şimdi rakip kraliçeye bir kelle avcısı attı. Gerçekten görmüş olduğumuz iki saldırı birbirinden güzel saldırılar oldu arkadaşlar. Bundan sonrası da zaten barbar kral ve kraliçe ile birlikte köyün temizlenmesi diyebiliriz. Orman biniciler hala hayatta ve öfke taşından da güzel bir verim almış. Saldırı gücü verdiği için arkadaşlar hızlıca temizliyor ve saldırı hızı kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu doğrultuda da 3 yıldıza kavuşmuş tebrikler. Türk otağından gelen bir tazı balon saldırısı var. Süper okçulu bir kombinasyon kullanmış. Evet önden balonlar ve tazıyı kullanıp tanklamış. Zeplini gönderip belediye binasına doğru ilerletmiş. Görünmezlik kuleleri mevcut. Püskürtücüyü donduruyor bu etapta. Tekli Cehennem Kulesi'nin orada Zeppelin inmek zorunda kaldı. Şimdi klonları iç tarafa kullanıp hemen bir görünmezlik daha attı. Bir adet dev bomba karşısına çıkıyor ama bir tane dev bomba süper okçuların ölmesini sağlayamıyor. Birazcık riskli bir nokta baktığınızda çünkü fazla boşluk var. İki tane dev bomba olmuş olsaydı bu saldırı direkt patlamış durumdaydı. Ben açıkçası bu yüzden çok boşluklara süper okçu indirme taraftarı değilim açıkçası. Çünkü patladığı an Savaş gidiyor. Diyecektim ki belediye binası inmemiş. Şu an şaşkınlık içerisindeyim. Barbar kralla kraliçe ile devam ediyor. Yani belediye binası inmemesine rağmen savaşı toparlayıp 3 yıldızla kavuşmuş Türk otağı. Şu an merak ettim. iyice merak ettim. Evet tazı patladı. Bu noktada Titan'la birlikte köpecikler de yerle bir edildi. Barbar kralla kraliçe ilerliyor. Bu arada he, tekli cehennem kulelerinin olması da çok büyük avantaj. Eğer ki çoklu cehennem kulesi olsaydı Tazı Balon hayatta kalamazdı diye düşünüyorum. Bu arada hani süper okçulardan da güzel verim alınmış. Öyle kötü değil ama o belediye binası da inseydi zaten köyde bir şey kalmıyordu. Tekli cehennem Barbar Kral direkt odaklanmasın diye hemen özelliğini basmış. Çok mantıklı bir noktada ve Barbar Kral Tekli Cehennemi Alıp hayatta kalmasını sürdürmüş. Bu noktadan bir de yetmemiş kartal topunu almaya çalışıyor. Anka ile birlikte muhtemelen kartal topunu da alacaktır diye düşünüyorum. Tazı balon devreye girdi. Bir öfke taşı mevcut. Balonlarla birlikte koruyucu ilerlerken şimdi ruh tilkisiyle kraliyet gönderildi. Kraliçe de ilerleyişini sürdürüyor. Arkadaşlar şu ruh tilkisi acilen benim de max olsun. Çok az bir süresi kaldı. Kraliyette fevkalade iş yapıyor ya gerçekten. İki saldırıda gördük. Bu saldırıdan sonra bir de Gandalf'a bakmıştık. Gandalf da aynısını kullanmıştı. Abi çok güzel verim veriyor ya. Bir görünür oluyor bir görünmez oluyor muhteşem. Koruyucu özelliğini çok güzel basmış. Kelle avcıları rakip kraliçeye koşuyor ve rakip kraliçesini orada mıhlıyor. Bir de belediyenin oraya kraliçenin girmesi de muazzam olmuş. Hiç balonlar belediyenin orayla uğraşmamış abicim. Belediyenin oraya girseler zehirle falan filan çıkamazlardı. Kraliçe çok güzel iç kısımdan dolaşıp belediyeyi almış. Gerçekten keyif verici bir saldırı izledik. Alttaki çoklu Topa da hemen iki balonlu gönderdi. Kraliyetle birlikte kraliçe o noktada rakip barbar kralı indiriyor. Pardon kraliçe ölmüş. Kraliyetle koruyucu indirmişler. Bundan sonrası da temizlik gördüğünüz gibi. Minyonlar, balonlar ve kraliyet köyün temizliğini sağlıyor. Helal olsun. Bu arada unutulmaz klanımızda 5 kişilik yerimiz var. Katılmak isteyen buyursun gelsin diyoruz arkadaşlar. Kaç dakika kalmış savaşa? Savaşı kazandık ya. 86-68. Tam ters sayılardayız ha. Net bir şekilde savaşı kazandığımız ortada. 43 dakika kalmış. Bizden savaşını yapmayan 9 kişi var. Onlar da yaparsa zaten 90 yıldıza tamamlayabiliriz. Bakalım her şeyin hayırlısı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.